Göklerden mesajlar taşıyan kanatlı canlılar. İnsanlığı gözlemleyen ve koruyan dünya dışı varlıklar. Yeri gelince yıkımı, yeri gelince barışı getiren güçlü savaşçılar. Peki melekler sadece insanlığın hayal gücünün bir ürünü mü? Yoksa çok daha büyük bir kozmik planın parçaları mı? Eğer öylelerse nereden gelmekteler? Ve daha önemlisi amaçları ne? Gerçeği Bul'a hoş geldiniz. Melekler. Yapılan uluslararası araştırmalara göre insanların %60'ı bu varlıklara inanmakta. Peki onlar tam olarak ne? İncil, Kuran, Tevrat gibi dini kitaplarda onların Tanrı'nın habercisi olduğu, bizi göklerden izledikleri gibi bilgiler ve çok daha fazlası yazmakta. Baktığımız zaman melek kavramının tarihi bütün tek tanrılı dinlerden bile çok daha eskiye dayanır. Antik Yunan, Mısır, Babiller ve hatta Sümer kültüründe bile bizim günümüzde melekler dediğimiz varlıkların kökleri bulunabilir. Yahudilik ve Hristiyanlığın temel kitabı olan Tevrat'ı incelediğimizde melekler karşımıza Tanrı'dan peygamberlere ya da seçilmiş bazı insanlara mesaj taşıyan ve yeri geldiğinde Tanrı'nın bazı işlerini yerine getirmek için kullandıkları varlıklar olarak çıkarlar. Bu varlıkların ne olduklarını biraz daha detaylı anlamak için kelimenin arkasında yatan etimolojiye bakmakta fayda var. İslam kültüründe melek kelimesi melik yani kral olan, mülk sahibi olan kelimesiyle aynı köke sahiptir. Bunu aklınızda tutun çünkü ilerleyen dakikalarda sebebini anlayacaksınız. Diğer dinleri ve kültürleri incelersek melek kelimesi İbranice'de karşımıza malah olarak çıkar. Yani haberci demektir. Antik Yunanca'da da günümüz İngilizcesindeki angel kelimesinin kökenini buluruz. Yani angelos ki tam olarak anlamı aracı demektir. Buradan yola çıkıp ne kadar geriye giderseniz gidin anlam değişmez. Sanskritçe'de angiras, ilahi ruh demek. Pers dilinde angaro, haberci demek. Peki en eskiye gidersek, tüm modern kültürün ve inanç sistemlerinin omurgasını yaratmış olan Sümerleri incelediğimizde karşımıza ne gariptir melek ya da şeytan diye bir varlık grubu çıkmaz. Onlarda Anunnaki denilen göksel krallar soyu vardır ve insanlar onlara hizmet eder. Lakin bunlar öyle nurdan yaratılmış tanrısal varlıklar değil, sadece çok gelişmiş teknolojiye sahip etten kemikten canlılardır. Ve neredeyse 14.000 yıl önce yaşanmış gezegen çapında bir olaydan sonra dünyadan gitmişler ve gezegeni insanlara bırakmışlar. Lakin her zaman bir gözlemci olarak yanımızda olacaklarını söylemişlerdir. İşte şimdi hikayenin dip noktasındayız ve buradan tekrar hızlıca günümüze dönelim. Anunnaki yani göksel kral soyu anlamına gelen kelime zamanla anlam olarak parçalanmaya başlayıp biraz önce bahsettiğim gibi her kültürde adım adım esas anlamı olan göksel krallar soyundan haberci, aracı, gözlemci anlamına gelen angel yani melek kelimesine doğru dönüşmüştür. İşte Kur'an'da geçen melek kelimesi ve onun melik yani kral, mülk sahibi, soylu anlamı bu sebepten çok önemli. Çünkü bize binlerce yıldır zamanla silinmiş ve unutulmuş bir gerçeği hatırlatmakta.
Melekler aslında göksel bir kral soyudur. Ve bununla ilgili tüm kanıt Kur'an'da yatmakta. Bakara suresini detaylıca incelediğimizde bize aslında araştırmamız için kullanacağımız en önemli bilgilerden birisini verir. Bir zaman Rabbim meleklere şüphesiz ki ben yeryüzünde insanı bir halife kılacak olanım buyurmuştu. Melekler ise orada fesat çıkaracak ve orada kanlar dökecek bir kimseyi mi halife kılacaksın? Halbuki biz hamdin ile seni tesbih ediyoruz ve seni takdis ediyoruz dediler. Rabbin de onlara sizin bilemeyeceğiniz şeyleri şüphesiz ki ben bilirim buyurdu. Dikkatlice inceleyelim. Rab burada ben insanı halife kılacak olanım diye sesleniyor. Rab aslında sandığınız gibi bizim Allah dediğimiz varlığı refer etmez. Rab, efendi, kral, yönetici demektir. Ve Tevrat'taki o kıskanç, İsrailoğulları dışındaki her canlıyı çöp sayan varlık için kullanılır. Rab kelimesi İslam'da ne Allah'ın isimlerinden biridir ne de başka bir şey. Hatta pek çok alim Rab kelimesinin Kur'an'da geçmesini Allah'a bir hakaret olarak görmüşlerdir. Çünkü İslam öncesi Mekke'deki pek çok put Rab kategorisi altında kalıyormuş. Mekke'deki eski putların da dolaylı olarak binlerce yıl önce yaşamış Anunnaki denilen varlıklar için yapıldığını düşünürsek, Rab denilen şey çoğumuzun inandığı o her şeyi yaratan yaratıcı değil, aslında etten kemikten güç sahibi bir efendiden başkası olmadığı ortaya çıkıyor. Neyse, bu başka bir video konusu olduğu için konumuza geri dönelim. Rab meleklerine yeryüzünde insanı halife kılacağım diyor. Yani insan halihazırda var ve halife kelimesi de halef kelimesinden. Yani bir görevden ayrılan birinin ardından yeni gelen kimse demek. Peki insan halefse yerine geçeceği selefi kimdi? Yavaş yavaş hikaye netleşiyor değil mi? Çoğunuzun aslında göklerde kanatları ile görünmez bir şekilde uçtuğunu zannettiğimiz melekler aslında insanlardan önce bu dünyadaki hükümdarlarıydı. Yani bizim selefimizdi. Unutmayın, melek, melik yani kral demek. İnsanın halife kılınması kararı sonrası bu yeni görev dağılımından ötürü melekler itirazda bulunurlar ve Rabb'a veryansın ederler. Halbuki günümüzdeki pek çok sözüm ona ilahiyatçıya göre bu varlıkların bir özgür iradesi, hatta düşünme yetileri bile bulunmaz. Sadece itaat etmek için yaratılmışlardır ve kurallara asla karşı çıkmazlar. Fakat Kur'an ve tarih bize öyle göstermiyor değil mi? Daha şeytanlar bile ortada yokken insanın yaratılışına ilk itiraz edenler meleklerdi. Ancak bir şekilde Rab onlarla anlaşmayı sağlıyor. Lakin farklı bir grup olan şeytanlarla anlaşamıyor. Hatta onu geçtim, böyle bir varlıkla karşı karşıya gelmiş, onun fikirlerini sorgulamış dahi olamazlardı değil mi? Lakin burada bildiğiniz laf dalaşına giriliyor ve hatta elinden geleni ardına koyma, ben yapacağımı bilirim tarzı konuşup cennete sızıp bizzat Rabbin yasak dediği meyveden insana yedirip onların kovulmasına sebep oluyorlar. Yani kısaca sonsuz güçteki yaratıcıya karşı bir zafer kazanıp onu küçük düşürüyorlar.
Ya arkadaş çok abarttın, o kadar da değildir diyenler için yolculuğumuz devam ediyor. Gelin Ölü Deniz parşömenlerinin keşfiyle hayatımıza giren Enoch kitabını inceleyelim. Kitapta karşımıza ilginç bir melekler grubu çıkıyor. Düşmüş melekler. Günün birinde Hermon Dağı'na göklerden garip ışıklar iner. Hemen akabinde insanlar karşılarında bütün haşmetleriyle melekleri görürler. Lakin bilmedikleri bir şey vardır. Bu melekler nurdan yaratılmış saf iyilikten varlıklar değillerdi. Bunlar başından beri insanın yaratılışından ötürü Rab ile fikir ayrılığına düşmüş isyancı meleklerdi ve dünyaya tek bir amaçla gelmişlerdi. Bütün yeryüzüne hükmetmek. Enoch peygamber yazılarında bu varlıkların dünyaya gelip bazı bölgelerde büyük krallıklar kurduklarını, seçtikleri insan kadınları ile üreyip çoğaldıklarını ve bu ilişki sonucunda günümüzde nephilim denilen yarı insan, yarı melek özellikleri taşıyan daha gelişmiş bir ırkın doğduğunu söyler. Enoch bu ırkı devler olarak nitelendirir. Ona göre bu devler normal insanlardan daha büyük, daha zeki ve teknolojik olarak çok daha ileridelermiş. Ve zamanla bu ırkın insanlar üzerindeki zulmü o kadar artmış ki artık insan bu ırkın bir kölesi haline gelmeye başlamış. Kur'an'da okuduğunuz o meşhur İrem şehri, Sodom ve Gomorra gibi ilginç olaylar işte bu ırkın eseridir. Ve nihayetinde gezegen çapında yaşanan devasa iklimsel felaketlerden ötürü ve bazı ilginç göksel saldırılar sayesinde bu ırk yok olup gitmiş ve insanlar tekrardan özgürleşmiştir. Bu olaya sadece Enoch kitabında da rastlanmaz. Dünya çapındaki neredeyse bütün tufan mitlerinde bu olaya tanık olursunuz. İnsanlara zulmeden bir gelişmiş dev ırkı, onların günahları sonrası gelen yıkım ve insanlığın yeniden temiz bir şekilde başlaması. Dikkat ederseniz kültürler, dinler ve mekanlar birbirinden ne kadar ayrı olursa olsun herkesin anlattığı şey birebir aynı. Çünkü herkesin yaşadığı gerçek sadece bir tane. Sodom Dağı, İsrail. Lut'un karısı olarak adlandırılan bir kaya sütunu sanki Lut Gölü'ne bakar gibi karşımızda duruyor. Tam da efsanelerde geçen Sodom ve Gomorra şehrinin olduğu yere doğru. Hem Tevrat hem de Kur'an'da anlatılanlara göre melekler bir gün İbrahim'in yeğeni Lut'u uyarmak için şehre doğru hızla giderler. Vakit oldukça sınırlıdır. Çünkü Tanrı kısa bir süre sonra şehri yok edecektir. Melekler Lut'a aynen şöyle derler. Eğer şimdi bizimle gelmezseniz artık size yardım edemeyiz. Sanki artık durdurulamayacak bir geri sayımdan Lut'u kurtarmak ister gibi. Ve sonra olanlar olur. Lut ve ailesi şehirden biraz uzaklaşmışlardır ki arkalarındaki evlerinde yıkım ve yok oluş başlar. Meleklerin tüm uyarısına rağmen Lut'un eşi dönüp şehre bakar ve orada bir tuz sütununa dönüşür. Antik uzaylı teoremi en başından beri meleklerin günümüzde yanlış bir şekilde lanse edilen etten kemikten uzaylılar olduğunu iddia etmektedir. Ve gün geçtikçe bu teori ciddi oranda güç kazanmakta. Tarih boyunca bazı olaylara baktığımızda Enoch kitabında gözlemci ya da izleyici olarak geçen meleklerin sürekli olarak zor zamanlarında insanların yanında olduğunu görürsünüz. Tıpkı biraz önceki Lut peygamber olayında anlatıldığı gibi.
Enoch peygamber bu gözleyici meleklerin tam olarak 20 kişiden oluştuğunu ve büyük bir melek hiyerarşisinin en tepesinde bulunduklarını söyler. Tıpkı askeri bir yapı gibi. Zaten dikkat edin, semavi dinlerin kitaplarında da Yaradan bize her şeye gücü yeten bir varlık olarak anlatılır. Ama pek çok işini meleklerine yaptırır. Hatta Tevrat'ı okursanız orada geçen Rabbin meleklerinden gelen haberler olmasa dünyada olup bitenlerden bir haber olduğunu dahi görürsünüz. Bu konuyla ilgili derinlemesine bir videoyu ilerleyen zamanlarda yapacağım. Biz konumuzdan sapmayalım. Bu 20 gözlemci melek gerek dev felaketlerden önce gerek sonrasında her daim insanların tekrardan medeniyeti kurmalarına ve öğrenmelerine yardımcı olmuşlardır. Mesela tarım, astronomi, taş işçiliği. Bu melekleri hem Enoch hem de Ezekiel gibi diğer peygamberler hep aynı şekilde lanse ederler. Ateşler saçan, uçan at arabaları ile dolaştıkları, akıl almaz sihirler yapabildikleri ki eskilerin sihir dediği şeylerin günümüzde teknoloji olduğunu artık anlıyoruz. Ve hatta zaman zaman peygamberleri bile bu uçan arabalarını alıp bir anda göklerde, hatta uzayda bile dolaştırdıklarını biliyoruz. Tıpkı Hz. Muhammed'in uçan bir binek olan Burak'la göklerde dolaşması gibi. Hatta Ezekiel peygamber meleklerin kullandıkları bu aracın resmini bile çizmiştir. Bu izleyici ve koruyucu melek kavramı günümüzde o kadar yer etmiştir ki Amerika'da yapılan bir araştırma halkın %40'ının onları sürekli olarak koruyan meleklere inandıklarını ortaya çıkarmıştır. İslam kültüründe de bu inanış oldukça yaygındır. Hatta Müslümanlar sürekli olarak kiramen katibin denilen iki meleğin insanların ölene kadar yanlarında olduklarına inanırlar. Peki bu koruyucu, gözlemci melekler bizi tam olarak neyden koruyorlar? Daha önce ne yaşandı ve hatta gelecekte ne yaşanması bekleniyor ki insanlık için sürekli bir koruma olarak görevlendirilmiş durumdalar? Meşhur son savaş olan Armageddon. Pardon, bu Armageddon değil. Bu Armageddon. Hem Enoch kitabında hem de İncil'de geçen iyi varlıklar ve kötü varlıklar arasında yapılacak olan son ve nihai savaş. Hristiyanlar ve hadislerden dolayı pek çok Müslüman bu savaşın Hz. İsa'nın tekrar gelişiyle başlayacağını ve onun komutasında verileceğine inanırlar. Ve onlara göre bu savaşı mutlaka iyi varlıklar kazanacaktır. Umarım öyle olur. Bu hikayenin ana teması ise aynı biraz önce bahsettiğim ve binlerce yıl önce yaşanmış kötü niyetli melekler ırkı ile yıllardır bizi koruyan diğer ırkın savaşı olarak yorumlanabilir. Bekleyip göreceğiz. Koruyucu melekler ile olan hikayeleri farklı yerlerde de görmek mümkündür. Mesela milattan sonra 44 yılında İsrail Kralı Herod tarafından ölmesi için hapse kapatılan Aziz Peter'ın hikayesi.
Aziz Peter hapishanede bir gün aniden bir varlığın belirdiğini ve kapısının önünde duran muhafızların bayıldığını anlatır. Akabinde etten kemikten olan bu melek varlık Peter'ın hücre kapısını açar, onun elinden tutarak kendisini takip etmesini söyler. Peter koca hapishanedeki herkesin bayılmış olduğunu görür ve melek bütün kilitli kapıları açarak Peter'ı hapishaneden çıkarır. Şehre kadar eşlik eder ve şehrin girişinde bir anda gözden kaybolur. Bu hikaye belki size de yabancı gelmemiştir. Çünkü pek çok insan benzer şekilde melek olarak tasvir ettikleri canlılar gördüklerini söylerler. Kimi zaman rüyanızda, kimi zaman çok acılı olduğunuz bir anda ya da büyük bir kaza ya da şok anında kişiler onlara güç veren ya da onları mutlak bir kazadan koruyan varlıklar hakkında söylemlerde bulunurlar. Ki buna ben de yürekten inanan biriyim çünkü şahsen benim de yaşadığım bir olay. Her ne kadar bilimi, rasyonalizmi savunsam da henüz anlayamadığımız ilginç bir takım olayların olduğunu kabul etmemek bence açık fikirliliğe ters düşer. Sonuçta ister mistik şeyler olsun ister teknolojik, ortada milyonlarca insanın yaşadığı ve deneyimlediği, hatta notlar aldığı bir gerçek var. Ve bu olaya sebebi ne olursa olsun hassasiyet ile yaklaşmak durumundayız. Kanat sembolizmi semavi dinlerden çok çok öncesinden beri kullanılan bir semboldür. Ve bir canlının ya da aracın uçabildiğini anlatmak için yapılır. Şimdi bir düşünün, binlerce yıl önceden bahsediyoruz. Modern teknolojinin T'si bile piyasada yok. Ve insanlar bir anda karşılarında göklerden araçları ile gelen bir ırkı görüyorlar. Sizce bunu nasıl anlatabilirlerdi? Tabii ki etraflarında gördükleri uçan hayvanlardan feyz alarak. İşte tam da bu sebeptendir ki binlerce yıldır insanlık uçma yetisi olan şeyleri tasvir ederken kanat sembolizmi kullanmıştır. Zamanla o antik medeniyetlerin çöküşü ve o eski gelişmiş ırkın dünyadan silinmesiyle tabii bu teknolojiler birer mite ve sembolizme dönüşmüştür. Ve günümüze kadar bu şekilde değişe değişe gelmiştir. Şimdi mantıklıca düşünün. Sizce tüm bu betimlemeler, kutsal metinler ya da hikayeler size bir fikir vermedi mi? Bunca bilgiden sonra sizce de meleklerin yüksek teknoloji kullanan bir ırk olduğu aşikar değil mi? Arkadaşlar, gerçekten inanan bir insansanız ve gerçekten inandığınız şekildeki sonsuz kudrete sahip bir yaratıcıyı anlamak istiyorsanız bazı kalıplaşmış gerçekleri modern anlayışımız ile sorgulamalı ve araştırmalısınız. Aksi halde hacıların, hocaların, sözüm ona din alimlerinin size anlattıkları hayal ürünü hikayelerde sıkışıp kalırsınız. İlerleyen haftalarda bu bakış açısı ile sırasıyla cennetten kovulma, insanın yaratılışı ve Kur'an'da geçen ben, biz, o kavramları ve benzeri konularda videolar yapmaya devam edeceğim. Takipte kalmaya ve kanalın büyümesi için videoları beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.